Ey hayatı kendinden ebedi hay olan hay! Ey kendi kendine kaim olan kayyum! Ey gökleri ve yeri akıllara hayret salacak güzellikte yaratan! Ey mülkün yegane sahibi! Ey sonsuz celalle ikram ve cemali cem eden Zülcelali vel ikram! Senden başka bir ilah yoktur. Biz de senin yardımını dileniyoruz. Ey rahmet ve yardımını dilenenlerin imdadına koşan Rabbimiz! Yegane ilah sensin. Senden başka bir mabut yoktur. Ey merhametliler merhametlisi! Şanı yüce Nebin hürmetine bize de tevfikini bahşeyle. Bizi de muvaffak kıl. Ey merhameti bütün merhametlerin ötesinde olan Rabbimiz! Her halimizi ıslah buyur. Ey Ehli Beyt! Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin üzerinize olsun. O gerçekten her türlü hamde layıktır. Hayır ve ihsanı boldur. Allah sizden her türlü kiri giderip sizi tertemiz yapmak istiyor. Muhakkak ki Allah ve melekleri Hazreti Peygamber'e hep salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve tam bir içtenlikle selam verin. Allah'ım, Seyyidina Hazreti İbrahim ve ailesine salat ettiğin gibi Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ve ehli beytine de yarattıkların sayısınca, zatının hoşnutluğunca, arşının ağırlığı ve kelimelerin mürekkepleri kadar zikredenler zikrettiği, gafil olanlar da gafletlerinde kaldıkları sürece salat et. Yine Seyyidina Hazreti İbrahim ve ailesine bereket ihsan ettiğin gibi Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ehli beytine de aynı şekilde bereket ihsan et. Muhakkak ki sen her bakımdan hamde layık ve şanı yüce olan Hamid-ü Mecid'sin.
Allah'ım, eşref-i mahlukat olan Efendimiz Hazreti Muhammed'e, ehli beytine ve ashabına senin malumatın adedince ve kelimelerinin mürekkepleri kadar zikredenler zikrettikleri, gaflette olanlar da o hallerinde kaldıkları sürece selat eyle. Allah'ım, kulun, Nebin ve Resulün, Nebi-i Ümmi Efendimiz Hazreti Muhammed ve âl-ü eshabına gökler, yerler ve ikisi arasındakiler sayısınca selat eyle ve o selavat hürmetine ey alemlerin Rabbi, bizim işlerimizde ve bütün Müslümanların işlerinde lütuflarını sağanak sağanak başımızdan aşağıya yağdır. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, âl ve ashabına, kainatta olanlar, olacaklar ve ilmi ilahide mevcut bulunanlar sayısınca salat ve selam et. Allah'ım, ruhlar arasında Efendimiz Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam pak ruhuna, cesetler içerisinde onun mübarek cesedine, kabirler içinde onun cennet bahçelerinden daha pak olan Ravza-i Tahiresine ve isimler içerisinde onun nam-ı celilisine selat eyle. Allah'ım, daha dünyayı şereflendirmeden, alametleri zuhur eden, şefaat ve keramet, nübüvvet ve risalet sahibi Efendimiz Hazreti Muhammed'e selat ve selam eyle. Allah'ım, güneş ve aydan daha parlak olan Efendimiz Hazreti Muhammed'e, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Haydar-ı Kerrar olan Hazreti Ali'nin radıyallahu anhum ecma'in hasenatı adedince yeryüzünün bitkileri, ağaçların yaprakları sayısınca salat ve selam eyle. Allah'ım, o dırahşan çehreli Nebi-i Melik, o en yüksek makam ve en fasih lisanı sahibi Efendimiz Hazreti Muhammed'e selat ve selam eyle.
Allah'ım hikmet, güzel nasihat, re'fet ve rahmetle gelen Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aile fertlerine ve ashabına, zakirler zikrettikleri, gafiller gaflette bulundukları zaman dilimleri kadar en faziletli selatu selamlarla, malumatın adedince, kelimelerin mürekkepleri miktarınca selat ve selam eyle. Allah'ım, kendisiyle insanları dağınıklıktan kurtardığın kulun, kalplerin zulmetini aydınlığa çevirdiğin Nebin ve seni seven ve yüce nezdinde sevilen her kuluna üstün kıldığın Habibin Efendimiz Hazreti Muhammed'e selat ve selam eyle. Allah'ım, insanlığa apacık bir hak yol getiren ve alemlere rahmet olarak gönderilen, bütün insanlar alemlerin Rabbinin huzurunda durduğu gün, günahkar kullara şefaat edecek olan Efendimiz Hazreti Muhammed'e selat ve selam eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e nübüvvetinin şeref ve büyüklüğü ve kadrinin yüceliği ölçüsünde selat ve selam eyle. O şanlı Nebiye, o emin ve itaat edilen Resul-i Kerim'e, tariflere gelmez kadr kıymetin büyüklüğü kadar selatu selam eyle. Allah'ım, Habibin Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam, Ceddi İbrahim Halilullah'a, kardeşi Musa Kelimullah'a, emin elçi İsa Ruhullah'a, kulun ve Nebin Hazreti Süleyman'a, babası Davud Nebi'ye, bütün enbiya ve mürseline, ala nebiyyina ve aleyhisselam, yer ve gök ehlinden ne kadar ehli taat varsa hepsine, zakirler seni zikrettiği, gafiller de zikrinden gaflette oldukları sürece salat ve selam eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.